Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha beraberiz. Sevgili arkadaşlar, yeni sezona iki gün kaldı. Ee, ben hani siz izlediğinizde bir gün kalmış olacak. Yarın yeni sezon geliyor olacak. Ya da bitiyor olacak, onu bilmiyorum. Tam salı günü de gelebilir, pazartesi de gelebilir. Ondan tam emin değilim. Ee, abi benim iki gün içerisinde e, beş yüz puan kasmam lazım şu anda. Ben şu an C beş S on üçten S on üçten işte ne şeyse onda oynuyorum abi. beş bin yüz elli iki puandayım şu anda. Oğlum hayır ya. Ne yapıyorsun ya? Hadi abi. Ananı avradını. Ne şanslı adam ya. Başka silah yok mu? Abi az adam vurmamız lazım ya. Adam vurmayınca puan vermiyor çünkü. Azıcık oynayacağım bir adamlara. Hayır bot gel. Bot ne olur gel. Ha, oradaki A F K adama sıkıyor. Bot yukarı çıkar mısın rica etsem? Benim için bot ne olur. Yukarı gel. Ben mi geleyim sana? Ben geleceğim. Tamam, karşıya da adam var. Lan Thompson. Sürüye süzülünüyor mu? İki kişi var burada ya. Biri süzüldü geldi. Ya da kaçıyor bu. Burada cam var mı? Var. Tamam dur, ben bunu oynayayım ya. Tek başına mı kalsın aga? Bu nerede pusuyor acaba? Sağda mı? Arkada. Orada ses vermese bu arada ben öldüydüm ha. Ee, on beş dakika süresi var buranın herhalde sanırsam. on iki dakika kalmış. Belki daha fazladır, ondan tam emin değilim. Abi elimdeki şu Thompson'ı salmak istiyorum artık. Şurada bir araba var, onu alsam gitsem olmaz değil mi? Aynen, canlanma süresi azalıyor. Ben şuradan abi şuraya gitsem. Ben geçerken biri bana... Aha üç kask gel. Honey sen de gel. Güzel silahsın. Honey, Honey güzel silah bu arada abi. Uzi olsun elimde. Honey ile süzüleyim ben.
Bu çok ölüme müsait biliyor musunuz? Bak böyle bot adamlar var abi sezon sonu. O yüzden rush yapmak gerekiyor. Puan da vermiyor rush yapmayınca. Anladınız mı? Bakın kafama falan gösterseniz oğlum. Öyle oyun mu olur ya? Az kafanızı gösterin. Ayak sesi duyduğum yerde atla. Nereye gidiyorsun lan? Aha. Allah sen ne yapmasın. Beni buraya niye getiriyorsun oğlum? Ben gideyim ya. Duvar kenarı pusuyor. Anam vurdum lan. Helal olsun lan bana. Ama adam da sağlam oynadı. Benim Uzi'lerimin E S S'i gitmeseydi öldüydüm ben. Şu enerjimi de basayım ya. Aha gördüm. Kaç bas. O botmuş lan. Tamam. Gördüm adamı. Tamam. Aga geldik buggy'ye. Ben şu markete gideceğim. En yakın market nerede? Şura market değil değil mi? Şu karşıdaki şey tepedeki markete gideyim ben azıcık boost alayım. Bakayım şeyim var değil mi? otuz bir tane var, yeterli. Şimdi abi alana gidebiliriz. Her şeyimiz tamam. Tamamla değil de. Yet- yani yeter. Yeterli. yirmi üç kişi kalmış ikinci alan. Sağlam adamlar kaldı sanırım şu anda. Çünkü sollarda hep desenli silahlar, sağlam nickler görünüyorlar. Drop sevdası yapmak istiyorum. Drop'u oraya atmış. Muhtemelen bura kalabalıktır, karışıktır yani. Baksana abi adamlar eziyor milleti. Bir bakacağım olur bu. üç kask üç yelek var da bir silah milah. Net adam var da ben öl- ölmeyelim de orada. Kartın süresi üç dakika var. Tamam karşıdan tok eder misin? Ben şimdi bir lootlayayım bakayım bir şey var mı? altı x diyor. M dört diyor. Mermiyi doldur önce sen acı da. Sonra patlamayalım. Tamam. Ergonomik tutamam falan vardı benim hacı. Onları alayım ben. Drop'ta silah bırakmışlar mı? Bırakmamışlar. Ben gidiyorum o zaman. Bagimle gideceğim. Bagim nerede? Bagime ne oldu la?
Kalalım ya, leş yeter, dokuz leş yeter. Sonunda da üç dört leş alırız. Aa, ne oldu lan? Nasıl kurtulacağım? Galiba şu süre kurtaracak beni inşallah. Altta bir oynuyor ama. Aynen tamam. Tıgıdık tıgıdık geldi, tıgıdık tıgıdık geldi. Allah Allah. Bir adam geldi. Ben amına koyayım, kendimi yaktım. Korktuğum adam vurdum arkadaşlar, sıkıntı yok. Ee, saatimi ayarlamaya çalışırken birden adam geldi. Abi mantıklı bir hareket de o yani. Ee, adam bombayı çektiği gibi üstüne atlayın. Hani kaçmayın. Üstüne atlamanız lazım. Elinde bomba varken bırakamıyor. Sıkıntı oluyor. Ben de çok yaşadım bunu hani. Adam yerine de koydum kendimi. Ö- öyle zamanlar da oldu. Öyle. Güzel. Bekleyeceğim abi yani, bekle. Alan gelmeye başlayınca gideriz. İlk ona girmemiz lazım. Şu an ölsem bana artı on üç on dört falan verecek. Çünkü hani on üç on dört için oyun oynanmaz. Hani on beş leş bir alsam otuz üç otuz dört veriyor. Niye ben üç maç yani üç maç dediğin abi doksan dakika, bir buçuk saat ya. O yüzden bekle yani. Anlıyor musun? Sen çık bakayım oradan. Ula uşak. Abi bu, bu sürülecek bir araba değil ya. elli ile gidiyor. Niye normal araba sürmüyoruz ki? O kadar adam vurdun, hiçbir normal araba karşına çıkmadı. on leşimiz var, gayet iyi. Buggy'yi değiştirebilirsem güzel olur ama her türlü buggy olması lazım. Çünkü buggy'de atlama taktiğimiz var biliyorsunuz. Bilmiyorsanız bile gösteririm. Yaşamışızdır belki de az önce, bilmiyorum ama gösteririm. Alanı aşağıya verdi. Oo abi alınacak evler ha. Bak tam gideyim alayım ben orayı ya. Lan mermine başlatma oğlum. Bir A V M olsa orada. Yakışmaz mı şu Luppo'nun eline? İnşallah boştur. Boş değilse bile kafa atarız. Yapacak bir şey yok ama atma. Boş değilse kafa atmam ya. Muhtemelen boş değil ama biraz bir drop mrop bir şeyler oluyor ama. Boş mu lan? Şu anda olacak. Bir araba geliyor. Ha, orada bir çatışma var. Abi boş olmayabilir. Bura boş ama bura boş, bura boş. Lootlanmamış çünkü orası. Şu orada bir adam durdu. Sağlam arabası var orada. Lamborghini gördüm. Çok güzel. Tak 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 diyoruz. Tamam mı?
Ona göstermem. Onda A V M, A V M J T P duruyor onda ya. A V M var onda. Tamam, çok güzel oldu bu. Aa, iki kişi. Ne oldu? Sağlam maç bu arada. Sağlam maç değil de ben leş aldım diye sağlam oluyor. O da bize, bize bakıyor ya. Onda bir sniper vardır. Valla botun teki de o da. Tık tık yapılır mı buna? Yapılmaz herhalde ya. Orada bir tık tık yapabilirdim ya. Yere yatmaz diye düşündüm de. Normalde böyle bir sprey. Kanka gözüksen vuracağım seni de. Aha drop. Ben bunu alırım abi. A V M falan çıkar. M G. Her türlü alınır. Anam kar sıkıyor, korktum. Kaç kaç kaç. Öteki de bakıyor. Tepeden de bakıyorlar. Herkes bakıyor bize şu an. Şu mermiyi doldurayım abi. O ne adam? Tık tık yapılır mı? Tık tık yapılabilir ya ona. Tamam, tık tık yapılır. O spreye yattı. Sniper yok herhalde. Lan bir kere daha şey olsan. Ben azıcık enerji basayım ya. Bunlar alan alan dışı kaldı lan. Vurdu. Oğlum şu çocuğa vurmam lazım ya benim her türlü. Ama göremiyorum. O kaçıyor, tamam, o aşağı inmeye çalışıyor. Arabamı içeri sokayım abi. Alana sokalım bu arabayı. Araba alanda dursun, ben şunları alayım. Adrenalin güzel. Bu diğer uşak ne yapıyor öyle koşuyor? Ona kimse sıkmıyor, helal olsun. O sıkıyor bir de. Aferin lan sana. Bu arkadaşlar çıkış yapacak gibi. İn abim. Şurada yılan var, onu ezeyim önce. Tamam, güzel araba. Ben de şuraya gideyim. Timonu yaktı senpai. Biri mantarda olması lazım. Diğerinin daha bir şeyde. O koşan adam olabilir mi? Ee, bakayım bir hesaplama yapayım. Evet, koşan adam. beş kişi kalmıştı. Birini ben ezdim. Birini bu kafa atan adam vurdu. Tamam, o koşan adam orada kaldı. Mantarda bizim koşan adam var. Bir de bu adam var. Tamam, sıkıntı yok. Mantarlı buraya kesin koşacak. Ben alanda olurum illaki. Mantardaki koşan bir bombasına bakarım ya.
Vallahi bir bombasına bakarım az şurada. Aynen. Bak bak bak. Üst kat. Ha, arkada kim attı acaba onu bilmiyorum da. Tamam buraşlıyor. Ne oluyor lan? Bu kulübede mi? O kulübede galiba. Aynen öyle, kulübede. Bir şeyler deniyorum da ne yapıyorum bilmiyorum. Neyse dur, harcamayalım bunu. Manyak. on dört beş bin. beş bin yüz elli küsür puandayız. Bakalım kaç puan verecek bizlere. Tahminimce yirmi yirmi altı diyorum ben. Yorumlara ve yazmazsanız büyük ihtimalle, neyse. yirmi altı diyorum. yirmi beş verdi. Yani on dört beş bine yirmi beş puan verdi. Görüyorsunuz az puan veriyor. O yüzden leş almak zorundayım. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Yavaş yavaş kasıyorum. iki bin yedi yüz yetmiş dört sıralamam bu. Hayatta kalmada beş bin dokuz yüzdeyim. Leşte bin iki yüzdeyim. Güzel. K D M falan da göstereyim sizlere. beş otuz dört diyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Destek çıkmazsanız abi video gelmez. Bana video at, yayın aç, mayın açıyorsunuz. Destek meslek yok abi. Hani ben atmaya çalışıyorum abi. Ama destek çıkmıyor. Destek çıksanız abi daha çok daha seri atarım. Hatta günde iki üç video bile atarım yani. Desteği göreyim yeter ki. Ama destek yok. Bilmiyorum abi. Arkadaşlarınızla paylaşın, bir şey edin. İzlemek istiyorsanız ya eski videoları izleyin ya da bilmiyorum yani. Destek verin. Görüşürüz. Bay bay.